Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ed-dersu sani min babil bedel. Bedel babının bugün ikinci dersini okuyoruz. Es-sani bedelu ba'din min kullin. Bedelu ba'din min kullin. Bedelu ba'd min kuldir. Yani bedel mubdelu minhunun neyi oluyor? Bir badi oluyor. Oldu. Peki bu bedelul ba'd min kul tarifi nedir? Kuralı nedir? Ve dabituhu. Bu bedelü ba'd min kullün dabiti kaidesi en yekune sani cüz'en minel evveli. Sani olan, bedel olan cüz'en minel evveli, evvelin mubdelü minhudur. Onun bir neyidir? Bir cüz'idir. Örnek ke kavlike ekeltu ragife sulusehu. Ekeltu yedim. Er-ragife ne yedim? Ekmeği yedim. Ekmekten bedel sulusehu. Üçte birini ne ettim? Yedim. Bak en yekune sani sulusedir. Cüz'en minel evveli nedir? Ragiftir. Oldu mu olmadı? Ve ke kavlihi teala ve lillahi alen nasi hiccul beyti men istata'a ileyhi sebila. Ayetin icmali manası ve lillahi alen nasi. Allah için insanlara vaciptir. Ne vaciptir? Hiccül beyti. Beyti hac yapmak, beyti kast yapmak insanlara vacip. O nastan bedel de men istata'a, o nas ki gücü vardır ileyhi o beyte sebilen. Sebil cihetiyle, yolculuk cihetiyle parası var, araba var, yol açıktır, engel yok. Gücü olana hac nedir? Farzdır. Önce dedi Allah için insanlara hac nedir? Vaciptir. Sonra ne etti? Sonra ne etti? İnsanlar için, bakın sonra ne etti? İnsanlardan, bak insan, Allah, e, hacül beyt Allah için, hacül beyt insanlara farz. Hangi insan? O insan ki gücü var. Gücü olmayana hac farz değil. Bu men istata'a men nasın neyidir? Bedelidir.
Men nasın neydir? Bedelidir. Ama men istata ileyhi sebile nasın badidir. Femen istata'a femen istata'a bedelun minen nas. Kendisi söylüyor. Nasın neydir? Bedelidir. E men istata'a mutlak nasın badidir. Haza men istata'anın nasa bedel olması huvel meşhur. Bu nedir? Meşhur budur. Alimlerin yanında, müfessirlerin yanında meşhur budur ki men istata'a meni nasa bedel yaparlar. Menin nasa bedel olması meşhurdur. Tabi bedel olunca mecbur bedelül ba'd olur. Çünkü bedelül ba'dın kuralı burada ne yapılıyor? İşleniyor. Pek meşhur budur. Demek ki gayri meşhur de var. Evet. Ve kîle failun bil hacci. Bir kile demiş hiccül beyti mesderdir. Men hiccunun neyidir?
Fail.
Bil hacci değil de bil hicci. Bak ve kîle bir kileye göre men istata ileyse bile failun bil hicci. Hiccin neyidir?
Fail.
Failidir. Hic mesderdir. Mef'ulü olan beyte idafe olmuş. Men de mahalle merfu onun faili olur. Mana nasıl gelir? Faal olursa. Ey velillahi Allah için alen nasi. Allah için insanlara nedir? Farzdır. Ne farzdır? En yahucce, hac yapsın. En yahucce ne yapsın? Hac yapsın. Kim hac yapsın? Mustati'uhu. Mustati'uhu. Bak velillahi Allah için farzdır. Alen nasi insanlar üzerine en yahucce hac yapsın kim? Mustati'uhu. Bak Allah için insanlara farzdır. Ne farzdır? Gücü yeten hac yapsın. Gücü yeten ne etsin?
Hacı.
Amel yapan mesder fiil ma en teviline girer. Bak onun için getirdiği en yahucce hiccül beytinin yanına yerine ne getirdi? En yahucce getirdi. En ne?
Yahücce.
En yahucce getirdi. Serkan anlıyorsunuz. Niye? Çünkü mesder yapan, amel yapan mesder, mesderin şartlarından biri en malfil onun yerine gelmesi sahih olacak.
En Mike.
Oldu mu olmadı? Tamam.
Eti kaç ihtimal? İki. Birinci ihtimal, meşhur ihtimal, men nasa bedel olur. İkinci ihtimal, meşhur olmayan kıyle olan ihtimal, men hiccunun neyi olur? Faali olur. Ve kâlel kisaiyyü, Kisai de diyor inneha bu men. İnneha ne? Men kelimesi. Ha mene gidiyor kelime itibarıyla. Şartiyetun. Mene nedir? Mübtedeun. Men istata ileyhi sebile. Men mübtedadır. İstata ileyhi sebile. İstata fiil faili mübteda huve mene gidiyor. İleyhi istata müteharrıktır. Sebilen temiz olur. İstata ileyhi sebile cümlesi menin fiil şartı olur. Cevabı şart nerede? Vel cevabı mahzuf. Cevabı şart da mahzuf. Ha o mahzuf cevabı şart fiil şartın tamamı da mübteda olan mahalle merfu menin neyi olur? Haberi olur. Takdir nasıl gelir cevap mahzuf olunca? Ey men istata'a felyehücce. Ey men istata'a, gücü yeten kişi felyehucce ne yapsın? Hac yapsın. Aha istata'a menin fiil şartı, felyehucce cevabı şarttır. Felyehucce meczum billam olduğu için başına da fa gelmiş. Oldu mu olmadı? Peki bu iyi bir şey midir acaba? Kisai'nin yaptığı mene şartı yapalım, ceza o şart mahzuf yapalım. Bu iyi bir şey mi Cihan? Diyor ve la hacete li da'vel hazfi. Hazfın davasına hacet yoktur. Yani burada mene şartı yapıp, istata'a fiil şart yapıp, ceza o şart mahzuf yapmak, buna hiç gerek yok. Öyle değil mi? Ve la hacete li da'vel hazfi ma imkani tamamil kelami. Tamamul kelamının imkanıyla beraber davel hasfe hacet yoktur. Oldu mu olmadı? Ve la hacete, hacet yoktur. Li da'vel hasfi. Ve la hacete, hacet yoktur. Li da'vel hasfi. Hazfın davasının haceti yok. Ma imkani tamamil kelami. Can anlıyorsun. Yani tamamul kelam, yani burada kelam tam desek, tamamul kelam mümkün olduğu sürece davel hazfe hiç gerek yok, hiç hacet yok.
Şimdi burada meşhure göre hasfe gerek var mı? Yok. Kıleye göre gerek var mı? Yok. O zaman Kisai'nin söylediğine fazla itibar etmeyiz. Niye? Onun söylediğinde hazıf var. Tamamul kelam mümkündür. Meşhure göre, kıleye göre tamamul kelam mümkün. Niye hasfe gidelim? Bakın ve la hacete, hacet yoktur. Li da'vel hasfi, hasfın davasına ma imkanı tamamül kelami. Kelamın tamamının imkanıyla beraber hasfın davasına hacet yoktur. Anlıyorsun değil mi? Bununla neyi çürüttü, neyi zayıf kıldı? Kisai'nin kavlunu zayıf kıldı. Peki ne kaldı? Meşhur kaldı ki men nasın bedeli olmasıdır. Bir de kıyle kaldı men hiccunun neyi olmasıdır? Faal olmasıdır. Şimdi diyor vel ve şu sani, o kıyleninkidir. Menin hicce faal olmasıdır. O da bir bakın ben size mana edeyim, hiç oraya karışmayın. Ayete gelelim. Hani nerede dedi vekile failun bil hicci ey velillahi alen nasi en yehucce mustati'uhum. Anlıyorsun? İnsanların tamamına vaciptir. Ne vaciptir? Gücü olan hac yapsın. Bakın. Güc, diyelim biz burada beş kişiyiz. Benim gücüm var. Hac yapmam hepimize farz. E ne demek? Gücü olanın hac yapması bütün insanlara farz. O zaman gücü olan yapması bütün insanlar günahkar olması lazım. Bu, bunun mantıksal bir yönü yoktur. Dikkat ediyorsun değil mi? Bakın vel veşu sani yaktedi istiyor ki ennehu şenhal yecibu vacip ola ala cemi'in nasi, bütün insanlara vacip ola. Yani istiyor ki bütün insanlara vacip olsun. Ne vacip olsun? Enne mustati'ahum, onların mustati'i gücü olan yahuccu ne yapsın? Hac yapsın. Gücü olan hac yapması bütün insanlara farzdır. Ve zalike batun bittifakil. Bittifakil muslimin. Bittifakil ulema. Alimlerin, Müslümanların ittifakınca bu batıldır. Ne demek? Benim gücüm var, hepinize farzdır ki ben hac yapayım. Ben yapmasam hepiniz günahkar olursunuz. Böyle olamaz. O zaman ki sayın iki ve la hacete davel hasbi ma imkan tamam kelam. Vel veçu sen yaktedi ennehu yecibu ala cemi'in nasi enne mustati'hum yahuccun ve zake batun bittifakin. Öyle değil mi? Ne kaldı? Feyeteayyenul kavlul evvelu. O zaman kavlu evvel ne oldu? Muayyen oldu. Meşhurdur. Meşhurla birlikte ondan başka bir ihtimal, yani sağlam bir ihtimal kalmadı. Yani evvel muayyen oldu, kusursuz, ihtirasız evvel muayyen oldu. Nedir? Men nasa bedeldir. Bedelul ba'd minel kul.
Şimdi bedelu ba'din min kulli. Anlıyorsun değil mi? Bedelu ba'din min kulli. Metne de bakın. Bedelu kullin ve ba'din eliflamsız değil mi diye? Eliflamsız. Diyor ve innema lem ekul el ba'du, yani bedelul ba'di veyahut da el ba'di bil elif ve lam. Niye elif lamla söylemedim? Lima kaddemtu fi kullin. Kullun lefsinde geçirdiğimiz, geçirdiğim nedenden dolayı burada da elif lamli demedim. Kulda ne demişti hatırlıyor musun?
Sen demişti o el getirenlere bir itiraz olmasın diye.
Nerede getir geçti?
Ve innema lem akul ahad olmanın şey esan biraz üstü seyda. Ve innema.
Ve innema lem yekul bedelul kulli minel kulli hazara min mezmen la yucuzu idhale el ala kullin. Hani bazıların mezhebine göre kulle eliflamın duhulu ne değil? Caiz değil. Öyle değil mi? Ba'dın üzerine elin istimali ne değil? Caiz değil. Ha, ba'da göre caiz olmadığı için ben de elli demedim, o ba'da muhalefet etmemek için. Her ne kadar ba'dın söylediği zayıf da olabilir. Kuvveti demiyorum. Madem ba'd caiz görmüyor, caiz görenlere göre eliflamlı da gelir, eliflamsız da gelir. Caiz görmeyenlere göre eliflamlı gelmez. Ben de eliflamsız getirdim, İdhalul elli caiz görmeyenlere muhalefet etmemek için. Oldu mu olmadı? Bunu öğrendik mi? Bedel kul minel kul, ikinci bedel ba'd minel kul ve sarısı üçüncüsü bedelul iştimali nedir? Bedelul iştimaldir. Ve dabituhu, bunun kaidesi en yekune beynel evveli ve sani mulabesetun. Evvel ile sani arasında ne var? Bir mulabeset olur. Mulabeset bir irtibat, alaka olur. Yalnız o mulabeset, o alaka bir gayril cüz'iyeti, cüz'iyet değil. Ne değil? Yani bir bedel mubdel minhum bir cüz'i değil. Örnek, ke kavlike acebeni Zeydun ilmuhu. Zeyd ile ilim arasında bir irtibat var. Çünkü o ilim Zeyd'in ilmidir, Zeyd'in bir vasfidir. Ama ilim Zeyd'in bir badi midir? Yok. Elli onun bir badi, gözü kulağı bir badi ama ilim onun bir badi değil. Başka örnek ne gibi? Ve kavli Teala yes'elûneke ani'ş-şehril harami. Şehrül haramdan soruyorlar. Şehrül haramdan bedel de kitalin fihi. Şehrül haramdaki kitaldan soruyorlar. Kital şehrül haramın bedelül iştimalidir. Kital ile şehrül haram arasında bir ne var? Bir alaka var, bir mulabeset var ama cüz'iyet değil. Niye? Kital şehrül haramın bir cüz'i değil ki.
E, mulabeset nedir? Mulabeset kıtal şerrun haramdan ne oluyor? Gerçekleşiyor. İlimle Zeyd arasında e, mulabeset ilmin Zeyd'in bir sıfatı olmasıdır. Ve nebbehtu bi temsili bil ayati selasi. Ve nebbehtu, ben ne ettim? Uyardım. Bi temsili bil ayati selasi. Üç ayatla delil, örnek getirmeyle ben tenbih ettim. Neye tenbih ettim? Ala ennel bedele vel mubdele minhu yekunani nekireteyni. Ne olabiliyorlar? Na kavli teala mefazen hadaike. Bak metinde bedelül ne? Bedelül kul minel kul için örnek neyle getirmiştim?
Mefasıl.
Mefazın hadaik. İkisi nedir? Nekire. Demek bedel ile mubdelün minhu ikisi nekire olabiliyorlar. Nekire olabiliyorlar. Naha kavli teala mefazın hadaike. Ve marifeteyni ikisi ne olabilirler? Marife olabilirler. Mislun nasi ve men. Ve lillahi alen nasi hiccül beyti men istata. Men mevsule marife. En nas elif lamla marife. Bak bedel mubdel minhu ikisi de nedir? Marife. Ve muhtelifeyni. Ve muhtelifeyni. İkisi ne geliyorlar? İkisi muhtelif geliyorlar. Biri marife, biri nekire. Mislu şehri ve kitalin. Kitalin şehrin neydir? Bedelidir. Kital nekire. Eşşehr elif lamla nedir? Marife. Demek bedel mubdel minhu ikisi marife olabilir, ikisi nekire olabilir. Biri marife, biri nekire olabilir. Ben bunu serahaten söylememe gerek gör, gerek görmeden misalle buna ne ettim? İşaret ettim. Zaten musannıfların çoklarının adeti misallarla bir takım hükümleri ne ediyorlar? İfade ediyorlar. İfade etmeye çalışıyorlar. Oldu. Ve rabi'u vel hamisu ve sadisu. Altı kısım bedel var demiştik ya. Bedelül idrabi bir. Ve bedelül galatı iki. Ve bedelün nisyani üç. Bunların örnekleri ne gibi? Kekavlike. Tasaddaktu bi dirhemin dinarin. Üçüne de bir misal getirdi. Bak o da diyor. Fahazel misalu. Bu misal muhtemilun li en tekune.
Muhtemilun muhtemildir. Li en tekune sen olasın. En tekune ne? Sen olasın. Kad ahberte haber veresin. Evvelen sen haber veriyorsun. Bi enneke tasaddakte bi dirhemin. Sen önce haber veriyorsun, diyorsun ben bir dirhemle tasadduk ettim. Bakın senin gayen bir dirhemle tasadduk ettiğinin haberini vermektir. Bile bile bir yanlışlık falan yok. Ben diyorum Ceyhan tasaddaktu bir dirhemi. Ben bir dirhemle ne ettim? Tasadduk ettim. Bile bile söyledim. Sümme anne. Anne mana zahre. Sümme anne zahar oldum. Leke sana en tuhbire. Sen haber veresen bi enneke tasaddakte bir dinari. Dirhem değil de dirhem gümüştür biliyorsun. Dinar da altın. Sen haber veresin dirhemle değil de dinarla ne ettim? Tesedduk ettim. Önce ben cihana dirhemle tesedduk etmeyi irade ettim ve söyledim. Sonra bana zahar oldu ki ben dirhemle değil de dinarla tesedduk ettiğimi söyleyeyim. Ve dedim dinari. Oldu mu olmadı? O zaman vahaze bedelul idrabi. Bu bedelul nedir? İdrabdır. İdrab i'raz demektir. Önce tesedduk bir dirhemi söylemişim. Sonra ondan vazgeçtim. O haber vermekten i'raz ettim. Ve dedim ki bana zahar olan dinardır, dedim dinardır. Bu ne oldu? Bedelül idrab. Bedelül idrab o ki mubdelu minhuyu bile bile söylüyorsun, kasten söylüyorsun. Sonra onun o değil de başka bir şey sana zuhur edersen ondan vazgeçiyorsun, onu söylüyorsun. Ve haze bedelül idrabi. Bu bedelü nedir? İdrab. Bir de ve li en tekune, bak. Fehazel misalu muhtemilun li en tekune ve li en tekune. Olabilir ki kad erettel ihbare bi tesadduki bid dinari. Ve la en tekune. Olan muhtemil muhtemil li en tekune, muhtemil li en tekune. Kad erettel ihbare bi tesadduki bid dinari. Sen başta dirhemle değil, dinarla tesadduk ettiğini haber vermek irade ettin. Sen başta neyi irade ettin? Dedin ben söyleyeyim ki dinarla tesadduk etmişim. Bakın senin niyetin ne? Muhatebine tesadduk bir dinari haber vermek. Sen bunu irade ettin. Sen söyleyince fesebeka lisanuke ile dirhemi. Senin lisanın neye e, sebkat etti? Dirheme sebkat etti.
Yani hani ben çok zaman konuşurken kağıt diyeceğime kalem, kalem diyeceğime kağıt diyorum. Halbuki benim irade ettiğim, söylemek istediğim başka bir şeydir. Sebkul lisan başka bir şey geçiyor. Benim niyetim tesaddaktu bir dinarin deseydim. Ama dilim sebkat ettim, tesaddaktu bir dirhemin. Bak buna sebkul lisan. Benim muradım, niyetim dinar demekti ama sebkul lisan neticesinde ne dedim? Dirhem dedim. Sonra vazgeçtim. Yok yok dinar değil, dirhem değil de dinar dedim. Bak vahaza bu sefer bu aynı bu misal bedelul galeti. Bu ne oldu? Bedelul galet oldu. Bedelul galet ne demek? Mubdelu minhuyu galeten telaffuz etmişsin. Senin niyetin, gayen mubdelu minhuyu tesadduk etmek değildi. Ne etmekti? Tesadduk etmek değildi. Ee, şey, te, e, tesadduk bir dirhemi, bir dirhemi haber vermek değildi. Senin gayen tesadduk bir dinari haber vermekti. Sen galeten dirhemi söylemişsin. Sonra aklına geliyor onu düzeltin. Bak bedel o galet o ki mubdelu minhu galeten sebkul lisan neticesinde melfuz olmuş. Bir de üçüncü ihtimal ve la ve la en tekune, sen olasın, muhtemeldir sen olasın. Kad erettel ihbare bi tesadduki bi dirhemi. Sen ihbare bi tesadduki bi tesadduki bi dirhem söylesin. Senin niyetin bu değil miydi? Bu değil. Öyle değil mi? Bak hata mata yok. Senin gaye, niyetin tesaddaktu bir dirhemindir. Dirhemin tesaddukundan haber vermektir. Senin gaye, niyetin bu. Sen de bununla ne ettin? Telaffuz ettin. Felemma netakte bihi, ne zaman ki sen dirhemle nutuk ettin, telaffuz ettin, tebeyyene fesadu zalikel kasti. Tebeyyene zahir oldu. Ne zahir oldu? Fesadu zalikel kasti. Sen onu telaffuz ettikten sonra bak kast ettiğin bir şey oldu ki dirhemdir. Onu telaffuz da ettin. Kast telaffuzdan sonra tebeyyene, zahar oldu. Yani tebeyyene leke, sana zahar oldu. Leke mukadder. Ne zahar oldu? Fesadu zalikel kasti. O kast ettiğim şey, o söylediğim şey yanlış oldu, sana zahar oldu. Bu sefer sen dinarin dedin.
Ne dedin? Ve haza bedelül nisani. Bu da nedir? Bedelül nisandır. Nisyandır. Şimdi bedelül galet kalpte doğru, kalp doğru biliyor, dil yanlış telaffuz ediyor. Bedelül nisyan, sen unutmuşsun. Zannediyorsun ki sen dirhemi tesadduk etmişsin. Diyorsun ben cihana söyleyeyim ki dirhemi tesadduk etmişim. Diyorsun tesadduktu bir dirhemin. Bak onu bildin, onu kastettin ve onu söyledin. Sonra aklına geldi ki ya ben dirhemi değil de dinari vermişim. Ben yanlış bir manayı kastetmişim, yanlış söylemişim. Bu sefer ne dedin? Dinarin. Buna bedelü ne denilir?
Nisyan.
Bedelül nisyan denilir. Yani mubdelun minhu nisyan, unutkanlık neticesinde telaffuz edilmiş. Oldu mu olmadı? Bedelül galet, bedelül nisyan arasında farkı bildiniz mi? Bildiniz. Bedelül galet o ki mubdelu minhu kast edilmemiş, başka bir şey kast edilmiş, mubdelu minhu yanlışlıkla söylenilmiş. Bedelül nisyan mubdelu minhu kasten söylenilmiş, kastedilmiş ve telaffuz edilmiş ama sonra adamın aklına geldi ki yanlıştır. Onu düzeltmek için bedeli getirmiş. Oldu mu olmadı? Bakın ve rubbema eşkele lazimidir yani sare müşkile. Sare ne? Müşkile. Veyahut da ve rubbema uşkile, müşkil kılınmış. Binay faal, binay meçhul. Kimlere? Ala kesirin mine talebeti. Talebet talibunun cem'idir. Ve rubbema eşkele ala kesirin mine talebeti. Çok talebelere ne olmuş? Müşkül olmuş. Ne müşkül olmuş? El ferku beyne bedeleyil galati ve nisyani. Bedelul galat, bedelun nisyan arasında fark ne olmuş? Müşkül olmuş. Yani ikisinin arasında çıkamamışlar. Bedelun nisyan unutulmuş. Bedel galat yanlış. Netice ikisinde de galat olmuş. İçinden çıkamamışlar. Ama diyor vakat beyyennahu, biz bunu beyan ettik. Ne ettik? Beyan ettik. Ne dedik? Bedelul galat sade dil yanılmış. Bedelul nisyan dille beraber kalpte. Dil yanlışmamış, kalp yanılmış. Dil kalbin istediğini söylemiş. Ve yuvaddihuhu veyahut da ve yudihuhu. Hu farka gidiyor. Bu farkı idah eder. Eyden benim söylediğim kural nisyan ile galet arasındaki farkı idah ettiği gibi onu idah eder ne? Ennel galete fil lisani. Galet nerededir? Lisandadır.
Ve nisyane, nisyan nerededir? Fil cenani. Ben de söyledim buna yakın diye. O zaman böyle bir tabir de kullansak desek galet dildedir, nisyan cenan. Cenan kalp demek. Cinan cennetin cem'idir. Cenan mufreddir. Cinan cem'idir. Cenan mufred. Cenan mufred mana kalp. Cinan cennetin cem'i mana bahçe. Galet lisandadır. Nisyan nerededir? Kalptedir. Oldu mu olmadı? Yukarıda fark ne dedi? Dedim muhtemel en tekune kad akhbarte bi enneke tesaddakte bi dirhemin sümme enne leke en tuhbireke bi enneke tesaddakte bi dinarin ve haza bedelul idrab ve li en tekune kad eredte l-ihbara bi tesadduk bil dinar fesebeka lisanuke ila dirhemi ve haza bedelul galati. Bu da nedir? Bedel galat. Ve li en ve li en tekune o ve li en ve le değil. Bak. Fazla misal muhtemel li en tekune kad akhbarte bi enneke tesaddakte falan, onu karıştırma. O zaten bedelül idrabdır. Ve li en tekune kad eredte l-ihbara bi tesadduk bil dinar fesebeka lisanuke ila dirhemi ve haza bedelul galat. Ve li en tekune kad eredte l-ihbara bi tesadduk bil dirhemi felemma natakte bi tebeyyene fesadu zalikel kasb ve haza bedelun nisyani. Bak bedel nisyan, bedel galat arasında farkı yukarıda. Bu şekilde açıkladık, uzun bir fark ama aşağıda diyor bir cümleyle. Galat lisandadır, nisyan cenandadır. Lisan, cenan. Bakın ve yudihu eyden ennel galate fil lisan ve nisyane fil cenan. Lisan, nisyan, cenan. Oldu. Olmadıysa kafanıza takılan bir yer varsa getirin tekrar edelim. Nefakumullahu nef'an mubina.